Kahve içtikten sonra vücutta neler oluyor? Bu soruya yanıt vermek için önce kahvenin beynimizde hangi haz merkezini uyardığına ve hangi hormonların salgılanmasına neden olduğuna bakmalıyız. Kafein dünyada en yaygın tüketilen psikoaktif maddedir. Psikoaktif maddeler merkezi sinir sisteminde etkisini gösteren ve beynin işlevlerini değiştirerek algıda, ruh halinde, bilinçlilikte ve davranışta geçici değişikliklere neden olan kimyasal maddelerdir. Kafein bunların en masumudur. Ancak diğer bağımlılık yapan maddelerle olduğu gibi kafein de fiziksel olarak bağımlılık yapabilir. Bunun nedeni düzenli ve sürekli kafein tüketiminin beyninizin kimyasını değiştirmesidir. Kafein damarların kasılıp büzülmesine neden olur. Aniden kafein almayı keserseniz de kan damarlarının hızlı bir şekilde genişlemesiyle daha güçlü ve rahat şekilde kan akmaya başlar. Kahve biyolojik olarak birçok aktif bileşiği bir arada bulundurur. Aslında kafein çoğu insanın inandığı şekilde size enerji vermez. Beyninizde adenozin adında bir kimyasal madde vardır ve biz gün boyu uyanıkken ve çeşitli işlerle uğraşırken vücutlarımızda birikir. Çok yüksek seviyelere ulaştığında ise yorgun ve uykulu olmamıza neden olur. Kısacası adenozinler bize doğal yollarla dinlen sinyalini verirler. Ne var ki kafein beynimizdeki adenozin bağlarına bağlanır ve adenozin birikimini önler. Ortada işini yapabilecek adenozin kalmayınca da ne kadar yorucu bir gün geçirirsek geçirelim, kafein yüklü tek bir kahve bizi tazelenmiş ve enerjik yapar. Sadece bu da değil, beyin yeniden işler yapmaya hazırlanır, zihnimiz açılır, odaklanmamız artar. Bunlar hep harekete geçmiş sinir sisteminin belirtileridir. Ama hormon dünyamızda oldukça etkiler. Adenozin de yine bir taraftan birikir ve işe yaramadığı halde vücuda zarar verir. Kafein alımı ile birlikte vücutta iki önemli hormon sahneye girer. Adrenalin ve kortizol. Koş, çalış, odaklan ve savaş. Adrenalin fizyolojimizin inanılmaz bir parçasıdır ve harika bir gücü ortaya çıkarmamızı sağlar. Vücuda adrenalin verdiği heyecan kadar stres de verir. Çok sürmeden artan stres hormonlarını kortizoller adrenalinin tatlı etkisini bastırır ve ruh haliniz, enerji seviyeniz, motivasyonunuz çok düşük seviyelere iner. Bu yorgunluk, huysuzluk ve zihin bulanıklığı ile günü bitiremeyeceğinize göre hemen bir fincan daha kahve alırsınız.